Herkese merhabalar. Bu videoda çok önemli bir bilgi paylaşmak istiyorum. Amerika'ya yeni geldiniz, sağlık sigortasına başvurmayı düşünüyorsunuz veya sağlık sigortasına daha önce hiç başvurmadınız ve kendiniz veya aileniz için sigorta ödemelerinizin ne kadar olduğunu merak ediyorsunuz. Bunu daha öncesinden, yani başvuru yapmadan önce nasıl öğrenirsiniz? Bunu göstereceğim bu videoda. Tabii bazı eyaletlerin farklı platformlardan bu sisteme girebiliyorsunuz. Yani ben bugün bu videoda healthcare.gov, yani eyaletiniz eğer healthcare.gov sitesi üzerinden yönetilen bir marketplace sigortasına sahipse, ki Amerika'da 33 tane eyalet bu sistem üzerinden sağlık sigortasını götürüyor. Bu videoda bunu göstereceğim. Eğer bu healthcare.gov üzerinden değilse eyaletinizin bulunmuş olduğu marketplace sağlık sigorta sistemi, onun da hangi eyaletlerin hangi web sitelerinden girebileceğini göstereceğim. Aynı zamanda bu paylaşmış olduğum linkleri de videonun altına bırakacağım ve bu şekilde siz de kendiniz veya aileniz için olabilecek sağlık sigorta opsiyonları hangiler ve ne kadara mal olur, bunu bu şekilde görebileceksiniz, öğrenebileceksiniz. Şimdi öncelikle isterseniz hangi eyaletler bu marketplace Healthcare.gov sistemini kullanıyor? Amerika'da 33 tane eyalet dedik. 33 tane eyalet öncesinde Obamacare sistemi olarak başlanan ve devam eden, sonrasında işte Marketplace ismi gibi adlandırılan bir sistem Amerika'da. Bazı eyaletlerde farklı isimler adı altında, bazı eyaletlerde healthcare.gov üzerinden Healthcare isminden gidiyor. 33 tane eyalet dedik. Eğer buradaki eyaletlerden birisinde yaşıyorsanız, burada listeyi gösteriyorum. Bu demek oluyor ki siz healthcare.gov üzerinden sağlık sigortasına başvuru yapabilirsiniz. Dolayısıyla buradaki eyaletlerde yaşıyorsanız healthcare.gov web sitesi üzerinden biraz sonra göstereceğim yerden göreceksiniz. Eğer buradaki eyaletlerde yaşıyorsanız, işte Kaliforniya'dır, Colorado'dur, Connecticut gibi eyaletler, bu eyaletlerin de kendi sistemleri var. Yani daha doğrusu aslında sistem aynı. Yani çatı isim Obamacare ismi gibi, sistemi gibi. Fakat platform olarak farklı ismi kullanıyorlar. Her ne kadar sistem aynı olsa da. Yani gelirinize göre, işte yaşınıza göre, zip kodunuza göre fiyatlandırma sisteminde. Mesela Kaliforniya'da Cover California ki buradaki eyaletlerin de platformlarında aynı sistem mevcuttur. Hepsine tek tek gitmek lazım. Web sitesine tıklayarak gidip aynı şekilde biraz sonra göstereceğim sistemi onlarda da görebilirsiniz. Şimdi eğer bu eyaletlerdeyseniz ne yapıyoruz? Healthcare Gov'un bir programı var. Yani aslında bu self-quoting sistem gibi. Yani kendiniz teklif alıyorsunuz. Kendiniz başvuru yapmadan önce opsiyonlarınızı ve planlarınızı, işte fiyatlarını görebiliyorsunuz. Bu linki alt tarafa bırakacağım. Tıklayarak direkt buraya girebileceksiniz. İlk önce sistem size zip kodunuzu soruyor. Zaten zip kodunuzu buraya girdiğiniz zaman eğer bu sistemden yararlanabiliyorsanız veya eyaletin farklı bir eyalette ise eyaletiniz, onun web sitesine gitmeniz gerektiğini uyarı veriyor sistem. Mesela burada örnekte gösterdiği gibi zip kodu ilk önce 60 60 60 647 olarak girelim. Direkt Illinois eyaleti örnek mesela. Sonra burada continue diyoruz. İleriye basıyoruz. Ondan sonra sistem bize zip kodumuzu girdikten sonra kendimiz ve aile üyelerimiz hakkında bilgi soruyor. Buraya start'a bastığımız zaman kendimiz için mi olacak, kendimiz ve ailemiz için mi olacak diye iki tane opsiyon sunuyor. Mesela biz burada şimdilik bir kişi için söyleyelim. Just you diyelim. Continue tıkladığımız zaman bize yaşımızı soruyor. Çünkü Amerika'da dediğimiz gibi bu sistemde yaş, yaşamış olduğunuz zip code ve geliriniz önemli. Burada mesela işte 40 diyelim. Orta yaş, erkek diyelim. Sonrasında burada hangisi size uyuyor diye 5 tane opsiyon var. Bunlardan size uygun olan varsa tıklayabilirsiniz veya hiçbir tanesi uymuyorsa none of these deyip continue diyebilirsiniz. Sonrasında burada teyit ettiriyor size yaşınızı, cinsiyetinizi. Confirm dedikten sonra gelirinizi soruyor. Bu 2023 yılında veya hangi yılda siz buraya başvuru yapıyorsunuz, o yılın toplam tahmini geliriniz, sistem tahmini gelir üzerinden size bir fiyat veriyor. Mesela işte buraya 40 bin dolar diyelim biz, yıllık ortalama geliriniz. Continue dediğiniz zaman burada yani estimate olarak, tahmini olarak size aylık 185 dolar arasında bir kredi alabiliyorsunuz. Yani sistem size 185 dolar civarında bir kredi veriyor. Hangi planı seçerseniz seçin. Bu bir tabii tahmini. Sonrasında View Plan dediğimiz zaman burada artık next diyebiliriz ve artık burada özet olarak çıkartıyor. Hangi planları seçebiliyorsunuz? Ortalama aylık ödemeniz ne oluyor? Mesela Gold planında, işte Silver planında 245'tir, işte Bronze planında 180 gibi. Tabii bu sistemin size gelirinize göre, yaşınıza göre ve zip kodunuza göre vermiş olduğu aylık 185 dolar tax kredisinden sonra. Dolayısıyla burada planlarınızı görüyorsunuz. Mesela işte burada farklı farklı sigorta firmalarını göreceksiniz. İşte Ambetter'dır, işte Oscar'dır. Burada planların detaylarını, deductible gibi, işte doktora giderken ne veriyorsunuz gibi bütün Opsiyonlarınızı buradan görebiliyorsunuz ve buradan hangi opsiyon size uygunsa bütün detaylarını görebiliyorsunuz. Mesela burada işte Oscar planın 131 dolarmış mesela bu plan. Plan details tıkladığınız zaman sistem size bütün detaylarınızı, işte hastaneye giderseniz ne olur, ameliyat olursunuz ne olur gibi tüm detaylarınızı, hatta gidebileceğiniz hastane, doktor network'üne kadar buradan bulabiliyorsunuz. Hangisi size uygunsa, daha önce bir hesabınız yoksa tıklayarak sistem başvur dediğiniz zaman, mesela burada like this plan dediğiniz zaman sonrasında artık burada planı seçtiriyor ve size next step olarak sonraki adımlarda bir hesabınız varsa bu sistemde hesabınıza girip devam ediyorsunuz hesabınız içerisinden. Yoksa da buradan yeni bir hesap oluşturup artık başvuru yapıyorsunuz. Bu başvurularda o eyalette lisanslı sigorta acentileri, sigortacılar üzerinden ücretsiz olarak servis alabilirsiniz. Ya da direkt burada numaralar var, görüyorsunuz. Numaraları arayarak telefonda yardım alabilirsiniz. Bu şekilde ya da kendiniz başvurunuzu tamamlayabilirsiniz. Bu şekilde bütün opsiyonlarınızı healthcare.gov üzerinden eğer bu 33 tane eyaletin bir tanesinde yaşıyorsanız görebiliyorsunuz. Bütün diğer eyaletlerde, yani bu 33 tane eyalet içindeki sistem aynı. Sadece en başta zip kodunuzu değiştiriyorsunuz. Sonrasında yaşınızı, cinsiyetinizi ve gelirinizi girdikten sonra bu sayfaya geliyorsunuz ve opsiyonlarınızı görüyorsunuz. Diğer eyaletlerdeyseniz de mesela işte eğer bu healthcare.gov platformundan yönetilen eyaletlerden değilseniz, buradaki listede olan eyaletlerdeyseniz buradan da mesela tıklayarak o eyaletin sisteminin web sitesine gidebiliyorsunuz. Mesela Kaliforniya ise bu Covered California'ya tıkladığınız zaman artık size Covered California platformuna gönderiyor sistem ve buradan aynı şekilde görüyorsunuz Kaliforniya'da da ana sayfaya koymuşlar. Buraya yine gelirinizi, yine zip kodunuzu, aile üyelerinizi bilgilerini girdikten sonra aynı şekilde opsiyonunuzu görebiliyorsunuz. Çok sık gelen sorulardan bir tanesi doğal olarak Amerika'daki sağlık sistemi çok pahalı, ödemeler pahalı, servisler pahalı. Tabii insanın öncesinde bir sorusu oluyor. Başvursam ben aylık ödemem ne kadar olur diye. Böyle bir sistem oluşturulmuş. Dolayısıyla kendiniz için, aileniz için başvuru yapmadan önce bu şekilde tahmini ödemelerinizi görebilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Sorularınız olursa yazabilirsiniz. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.